Sevgili aday öğrencilerimiz, değerli izleyicilerimiz, hepinize tekrar merhaba. dokuz Eylül Üniversitesi'nin farklı akademik birimlerini yöneticilerinin ağzından dinlemeye devam ediyoruz. Şimdi sırada Edebiyat Fakültemiz var ve Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcımız Doçent Doktor Sayın Duygu Güngör CULHA bizimle beraber. Şimdi Edebiyat Fakültesi ile ilgili sizlerin merak ettiğini düşündüğümüz soruları kendisine yönelteceğiz ve alacağımız cevaplarla da sizin tercih sürecinize bir nebze daha yardımcı olmaya çalışacağız. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, çok teşekkürler davetiniz için öncelikle.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Öğrencilerimiz gerçekten bir sürü farklı alternatif arasından doğru seçeneği bulmak için ciddi çaba sarf ediyorlar şu anda. Sizlerin rehberliği de eminim onların için çok kolaylaştıracak.
Evet, umarım bugün aydınlatıcı bilgiler verebilirim fakültemizle ilgili. Öncelikle Edebiyat Fakültesi daha önce Fen Edebiyat Fakültesiydi. Fakat sonrasında Fen ve Edebiyat Fakültesi olarak iki ayrı birim olduk ve şimdi hızla büyüyerek on iki bölümü olan bir fakülte haline geldik. Hala binamızı, alanlarımızı Fen Fakültesi ile paylaşıyoruz. Ama kendimize ait bir fakülte olduk diyebilirim. Kısa kısa hangi alanlar var Edebiyat Fakültesi'nde diye bahsetmek istersem aslında zengin.
Lütfen.
Örneğin dil puanıyla alan bölümlerimiz, belki onu da merak eder öğrencilerimiz, Amerikan Kültür Edebiyatı, mütercim tercümanlık ve dil bilim bölümlerimiz mevcut. Bunun dışında Rus Dili Edebiyatı bölümümüz de var ancak henüz aktif değil. Öğretim üyeleri bir profesör mevcut. Umuyoruz o da yakın zamanda öğrenci almaya başlayabilecek. Bunun dışında sözel bölümler, sözel puanla alan bölümlerimiz tarih, Türk dili, bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda yine sözel puanlarla alan arkeoloji ve müzecilik bölümümüz var. Müzecilik bölümünü belki ekstra söylemek lazım çünkü Türkiye'deki tek müzecilik bölümü. Belki öğrencilerimiz bu açıdan gözden kaçabilir. Onu özellikle belirtmek isterim. Bunun dışında da felsefe, sosyoloji ve psikoloji bölümlerimiz mevcut. Bu bölümlerden arkeoloji ve tarih bölümümüz ikinci öğretimde de eğitim vermeye devam etmekte. Bunun dışındaki tüm bölümlerimiz örgün öğretimde eğitim veriyorlar diyebilirim.
Kaç öğrencimiz var şu anda yaklaşık ve kontenjanlar ne civarda olacak bu?
Şu anda yaklaşık dört bin beş yüz öğrencimiz mevcut. Kontenjanlar da kırk kontenjan örneğin müzecilik bölümümüzde, psikolojide ise doksan kontenjan var. En düşük ve en yüksek kontenjanlarımız bu şekilde kırk ile doksan arasında değişen öğrenci sayılarımız mevcut diyebilirim.
Çok güzel.
Hı hı.
Hangi yerleşkede ve yerleşkenin e, ulaşım ve konaklama imkanları, yeme içme imkanları gibi şeylerden de bahsedebilir miyiz?
Evet, Edebiyat Fakültesi Tınaztepe yerleşkesinde yer alıyor. Tınaztepe yerleşkesine ulaşım otobüslerle çok kolay, hızlıca her yerden aktarma olanakları mevcut.
E, konaklama olarak da yine çeşitli yurtlar, sanırım evlerin çoğu bir artı bir öğrenci evleri haline dönüştü. Bir e, kültür merkezi var örneğin çok yakında. Güzel de bir mimarisi oldu, böyle kiremit desenli Hollanda tarzı <laughs> öğrencilerimizin eğer hoşuna giderse.
Evet.
Bu tür e, ev olanakları, yurt olanakları ve oradan kolayca e, ulaşım şansları var şehir dışından gelecek öğrenciler için.
Zaten Buca'da bizim yerleşkelerimizin büyük çoğunluğunun toplandığı bir yer olduğu için aslında Buca'da böyle bir dokuz Eylül havası da hakim ve birçok yerinde hareketlendiğini görüyoruz her geçen gün.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında fakülte içerisinde sosyal etkinlikler, sportif etkinlikler, kültürel çalışmalar ne gibi şeyler yapılabiliyor öğrencilerin için?
Evet, tabii Edebiyat Fakültesi olunca sosyal bilimler, e, o yüzden kaçınılmaz olarak e, sanatsal ve kültürel faaliyetlerimiz e, mevcut. E, hemen hemen her bölümümüzün rektörlük birimimize bağlı öğrenci toplulukları var. Orada öğrencilerimizin danışmanlarıyla birlikte yaptıkları faaliyetler var. E, bunun dışında tabii ki arkeoloji ve müzecilik bölümümüzün olması nedeniyle e, aslında binayı e, fotoğraflarından bakarlarsa çeşitli heykeller ve aslında küçük bir sergimiz de var. Yine binanın girişinde e, daha önce yapılmış bir e, sergi mevcut diyebilirim.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, uluslararası değişim programlarından da bahsedelim istiyoruz. Yani e, öğrencilerimizin yine merak ettiği unsurlardan bir tanesi bu.
Hı hı.
E, Fen Fakülte, e, Edebiyat Fakültesi'nde özür diliyorum. Uluslararası değişim programları ile ilgili çalışmalar var mı? Ne durumda?
Evet, Erasmus Anlaşması her bölümümüzün en az bir iki üniversiteyle var. Bazı bölümlerimizin çok daha fazla üniversiteyle anlaşması var. Yoğunluklu olarak hangi ülkeler var diye eğer merak ederlerse aslında anlaşma olan daha fazla ülke olmasına rağmen Hırvatistan, Macaristan, İtalya gibi ülkelere daha çok öğrenci gönderdik şu ana kadar diyebilirim. Ee, yine Almanya e, üniversitelerinden e, giden öğrencilerimiz e, mevcut. Bunun dışında gelen öğrencilerimiz de e, var. E, yine söylediğim ülkelerden e, daha çok öğrenci ağırladık Erasmus'ta diyebilirim. Şu anda da e, bu sene Erasmus'u kazanmış kırk bir öğrencimiz var. E, bu süreçte de gitmiş, e, Covid nedeniyle dönmüş e, ve hatta eğitimini tamamlayıp gelmiş öğrencilerimiz de mevcut.
Evet, çok güzel. Ee, şimdi benzer bir soruyu Fen Fakültesi'ne de e, yöneltmiştim. Size de yönelteceğim aynı şekilde. Biliyorsunuz e, Edebiyat Fakültesi içerisinde bulunan bölümlerin bazılarının e, Edebiyat e, eğitim fakülteleri içerisinde bir öğretmenlik e, karşılığı var. O bölümden çıkanlar öğretmen oluyor ama artık Edebiyat fakülteleri için en azından e, şu dönemde formasyon imkanının olmadığını ve öğretmenlik seçeneğinin olmadığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada Edebiyat Fakültesi mezunları nerelerde istihdam edilebiliyorlar? En azından bu sorunun da cevabını öğrencilerimiz merak ediyordur diye düşünüyorum.
E, tabii biraz önce söylediğimiz gibi farklı alanlarda farklı iş imkanları e, bulacaklardır. E, önce dil puanı olan bölümlerimizden bahsetmiştik. E, zaten Amerikan kültürü, mütercim, tercümanlık, dil bilim gibi e, bölüm mezunu öğrencilerimiz öğretmen olmak yerine E, tercümanlık e, ya da bu alanda ilerleyip e, çeşitli uluslararası şirketlerde iş bulma imkanına sahiplerdi. O alan devam etmekte. E, genellikle simultane tercümanlık ya da e, yeminli tercümanlık bürolarında iş imkanları var bu öğrencilerimiz için. E, arkeoloji ve müzecilik yine aslında öğretmenliğe e, yönelen bölümlerimiz değil. E, onların çeşitli sanat galerilerinde, e, özel ya da devlet müzelerinde iş bulma imkanları var. Türk Dili ve Tarih bu açıdan belki ilgi çekici olabilir. E, bunu da şeyden incelemek e, mümkün aslında. Cumhurbaşkanlığı bir İnsan Kaynakları Ofisi var ve orada hangi bölüm e, kaç yıl içinde iş bulabiliyor istatistikleri yayınlanıyor. E, ve onu incelediğimizde aslında e, şaşırtıcı bir şekilde tarih ve Türk dili mezunlarının en hızlı iş bulan ve en çok devlet e, kadrolarında e, yerleşen mezunlar olduğunu söylemek mümkün buradaki istatistiklere bakarak. E, sosyoloji ve felsefe için belki öğretmenlik daha iyi bir e, seçenek gibi görünüyor olabilir ancak yine e, özellikle son dönemdeki e, ülkenin aldığı göç ve artan e, sivil toplum kuruluşları nedeniyle aslında burada büyük bir istihdam sahası açıldı diyebilirim. Yine belediyeler, e, sivil toplum kuruluşları ve bu entegrasyonla ilgili çalışan kurumlarda iş imkanları var. Psikolojiyi en sona e, bıraktım. O hem kendi bölümüm, e, birazcık e, ayrımcılık yapmış gibi <laughs> olmayayım ancak orada sağlık lisansiyeri olarak geçer psikoloji bölüm mezunları. E, yine psikoloji bölüm mezunları aslında öğretmen olmak yerine psikolog olarak e, mezun oluyorlar. Bu ünvanı alarak mezun oluyorlar. Çok çeşitli iş sahaları var. E, sağlık alanında çalışabilirler. E, devlet memuru olarak hastanelere atanabilirler. Ama bunun dışında örneğin spor psikoloğu olabilirler, deneysel psikolog olabilirler, psikometrist olabilirler gibi. E, huzur evlerinden cezaevlerine, e, özel eğitim merkezinden kolejlere kadar pek çok yerde iş imkanı olduğunu söyleyebilirim. E, e, yine belki o istatistiği söylemek gerekirse en geç iş bulan alanın da psikoloji olduğunu belirtmekte fayda var.
Evet. Ee, dediğiniz gibi öğrencilerimiz de merak ediyorlarsa bu e, istatistiklerden daha detaylı bilgilere de ulaşabilirler.
Evet.
Ee, bir de şunu soracağım hocam. Malum e, kovid on dokuz e, salgını gündemi epeyce meşgul etti ve e, biz de eğitim sistemlerimizde bir takım değişiklikler yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Şu an için hala belirsizliğini korumakla beraber olur da önümüzde yeniden bir uzaktan eğitim süreci çıkarsa Edebiyat Fakültesi olarak hazırlıklı mıyız, ne durumdayız? Bununla da ilgili bir bilgi alalım sizden.
Evet, aslında burada çok hızlı bir geçiş yapıldı ve bence çok iyi yönettik bu süreci Edebiyat Fakültesi olarak ve tüm üniversite olarak.
E, üniversitemizin kullandığı uzaktan eğitim sistemine zaten entegre olmuş durumdayız. E, ve hemen hemen hem, her dersimiz bu sistem üzerinden verilebilir durumda. Şu anda da olası e, online eğitim senaryolarına hazırlıklıyız diyebilirim. E, elbette yüz yüze olmak, e, birebir eğitim yapmak başka bir şey. Ancak e, bu koşullarda e, tüm hocalarımızın e, konuyla ilgili teknolojiye hakimiyetinin var olduğunu söyleyebilirim. E, özellikle de online eğitimde e, sıkıntı yaşamadan e, eğitimi devam ettirebilecek durumdayız.
Çok güzel. Ee, son olarak da öğrencilerimize mesajınızı alacağız.
Evet, öğrencilerimize e, hepsine öncelikle başarılar diliyorum. Umarım herkes e, dilediği mesleği seçer. E, aile baskısını değil, e, kendi gönüllerinden geçen bölümlere yerleşebilirler. E, fakültemize gelecek öğrencilerimize şimdiden hoş geldiniz e, demek isterim. Bizi seçerseniz çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili aday öğrencilerimiz, üniversitemizin farklı akademik birimlerini tanımaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Ve bu akademik birimlerle ilgili ayrıntılı bilgi için tercih rehberi nokta deü nokta edu nokta tr adresinde her zaman fazlasına ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.